Ben Şanlıurfa Karaköprü Everest Akademi'nde e, rehber hocası Enes Yeşiltaş. E, öncelikle şöyle söyleyeyim. E, bu süreçte dokuz, on, on bir ve on ikinci sınıf bir de mezunlar e, olmak üzere bütün öğrencilerimize eğitim vermekteyiz. Şimdi eğitim, öğretim süresince yaklaşık bir e, yıllık süre zarfı geçti. E, yakalamış olduğumuz başarı toplamda on bir tıp öğrencimiz, on altıya yakın e, hemşire olacak olan öğrencimiz, yaklaşık beş tane öğrencimiz de e, ebelik alanında aynı şekilde, okul öncesi aynı şekilde üç öğrencimiz olmak üzere, yani toplamda yüzde seksenlik bir başarı yakaladık bu süreçte. E, bunun da temelinde ne yatıyor? Sistem, disiplin, doğru yönlendirme, koçluk, e, bunların temelinde yatıyor. Yani hoca kalitesi olarak bizim bu süreçte en iyisini e, getirip burada öğrencilerimizle buluşturduk. Ve bu süreçte öğrencimizle güzel bir başarı yakaladık. E, aynı sistemde hem koçlukta hem rehberlikte istediğimiz sonuca vardık. E, şu an bir buçuk aylık süre zarfında öğrencilerimizle birlikte ücretsiz bütün Urfa'daki öğrencilerine e, tamamıyla matematik ve Türkçe ağırlıklı olmak üzere ücretsiz bir eğitim veriyoruz.